Merhaba arkadaşlar, benim adım Orman. Bugün Clash Royale'de uzun bir video çekeceğiz. Çok uzun zamandan sonra altı bin beş yüz oldum. En son video çektiğimde buradaydım. Burada arkadaşlar biraz sıkıntılar oldu, internet falan işte. Ben bayağı bir geldim buraya kadar. Kaç oldum ben? altı bin bir olmuşum. Ben bugün buraya gelmeye çalışacağım. Sizlerle birlikte değil tabii ki. Bugün bu desteğiyle oynamak istiyorum. Evrimli şövalyem var. Hangi desteğiyle oynasak bir bakayım şöyle destelere. Güzel desteler var ama ya ben bununla oynayacağım şimdilik. Hadi gidelim maça, bismillah. <clears throat> Şimdi adam Mega Şövalye oynamıyordur inşallah. Ama Evrimli Şövalye'yi bırakalım. <coughs> İskelet. Kötü mü? Ne yaptı orada? Şey. Az önce ne yaptı? Evet, çok iksir harcadım ona ama. Hmm, bir dakika. Şöyle kendime çeksem. İstediğim olmadı. Hatta hiç olmadı istediğim. Bir dakika. Ay. Çok kötü başladık. Mezarlık basmayacağım. Bir şey olmasın. Bebek ejderhası da var. Ne biçim bir deste oynuyor bu böyle ya. Bu büyücüsüyle hallederiz orayı. Ama yani sıkıntılı bir deste. Hiç, hiç hoş olmadı. Hmm, bir mezarlık atağına mı girişsek? Hadi girişelim. O mezarlığı tutacak çok kart yok. Attım şöyle. İyi. Zehir. Şöyle güzel ben. Evet, şövalye olduğunu biliyordum. Ama istemediği kadar çok hasar verdim. Çok güzel. <clears throat> Başlangıç iyi oldu. Mezar taşı. Buz büyücüsü. Evrimli şövalye çok iş yapar. İyi savunma. Bir tane bebek ejderha. Çok iyi savundum arkadaşlar. Müthiş savundum. Şu an değil. Şu an iksir harcamaya gerek yok. Cehennem ejderhası şey kötü bir başlangıç değil aslında ama ben onu nasıl savunacağımı düşünmek istiyorum. Böyle bir tane barbar fıçısı. Şuradan zehir. Şövalye çok kötü yere attım şövalyeyi de. Güzel bir zehir ama. Zehir çok iyi. Şövalye de işime çok yaradı. Demek ki güzel atmış. Hmm. Onu nasıl savunacağım diye düşünmeye de gerek yok. Savunmuyor zaten. Ben şöyle uzak bir noktaya mezar taşı. Sen. Şövalyem döndü. Şövalyeyi şu tarafa atsak. Güzel. Barbar fıçısı. Buz büyücüsü.
Ama bu savunma sonrası mezar taşı atılır. Mezarlık. Evet, mezarlık. İyi mezarlık. A- ana kule açtım. Yanlışlıkla ana kule açtım. Ay çok kötü be. Ana kule kötü oldu. İyi bari, güzel, yine hasar verebildim de yani şu anda evet biraz sıkıntılar içerisindeyim diyebilirim. Evet, mezar taşı dikemedim. Ah ah, ay başıma gelenler. Hayır, kule gitmesin lan. Kule gitme, kule gitme. Gitti zaten kule. Ya şansa yendi bence. Ne oyunu diyelim. Ya ben mi antiydim sana? <laughs> İnanılmaz bir şey ya. Hadi bismillah. Arkadaşlar rakipler çok zorlanmaya, zorlaştırma zor oldu bayağı. Konuşamadım. Şuradan bir şövalye ile başlayalım. Altın şövalye. Anti değil ama anti olabilir. Destesine bağlı. Özellik basacak. Barbar fıçısı. Çok iyi bir anda. İyi bir barbar fıçısı ama şu an gerek yok. Gerek olduğunu düşünmüyorum. Şöyle. Şunu ana kuleye doğru çekersek. <coughs> Mezar taşı. Saldırgan oynamaya gerek yok. Hasar olarak öndeyiz zaten. Hiç gerek yok. Bebe geri hmm, atsam mı? Tamam şimdi atalım. Çok fazla iksirle duruyorum. Evet. Onu kesinlikle zaten bir şey atmam lazımdı. Ve attım. Evet, buz büyücüsü. Mezarlığa girişeceğim. Çünkü çok fazla yüksek canlı kartım var. Hadi güzel mezarlık. İyi mezarlık. İyi mezarlık. Hadi mezarlık vur biraz. Hadi dişini sık biraz. Ya mezarlık vur artık. İşte bu çok iyi ama. Evet, hasar bayağı vereceğiz. İyi bir kasırga değildi bence. İksir çok gitti. İksirim çok gitti. Hı. Evet, vursun bakalım. Onlar vurmaz. Tamam anne. Anne. Tamamdır anne. Video çekiyorum. Anne video çekiyorum. Tamam. Evet. Şöyle bir tane barbar fıçısı. Güzel. Ona bence şunu diksek daha mantıklı. Şöyle. Şöyle desek. Şunu da şunu da şu. Allah. Yok oraya evet. Şövalye çat şu an. Atmak istemiyordum çok ama şu an mezarlık zamanı.
Mezarlık artı zehir atacağım. Güzel mezarlık. Mezarlık biraz vursa. Evet. İyi zehir. Çok iyi zehir. Şöyle zehir de birazcık ortaya doğru çeksek. Evet. Çok iyi. Bayağı hasar verdik. O yüzden sevindim. Güzel. Zaten vuramaz kuleye. Yine de bir fırça atalım. Şöyle şunu at diksek. Güzel. Şu an hiç şey yapasım yok ama şunu atalım. Evet. Zehir. İyi bir zehir. Çok iyi zehir. Şunu şöyle eritsek biraz daha orada. Bir buz büyücüsü daha. Şövalye daha şöyle arkasına doğru. Bir zehir daha. Şöyle güzel zehir. Yine güzel bir zehir. Onu biraz arkaya doğru çeksek. Hadi güzel barbar fıçısı. Aa, vuracak. Of, nefret ediyorum şu karttan ya. Evet, evrimli şövalye şimdi. Mezarlık. Artı zehir, güzel zehir. Of, aşırı iyi zehir attım. Ya ben böyle zehirleri seviyorum. Güzel bir kasırga. İşte bu. İyi hasar verdik. <laughs> Adam biraz kızdı galiba. Güzel. Of, onu iyi savundum bu arada. Aa, yarasalardan hasar yiyeceğiz ama. Aa, çok yemedik. O güzel bir haber bizim için. Bebek ejderha iyi olacak. Şunu şöyle çeksek şuraya doğru biraz. İşte sık. Güzel zehir. Yavru ejderha yine bir mezarlık. Mezarlık. Hadi mezarlık çok iyi. Ay, ana kule açtım. Evet, güzel zehir. Of, bu zehir iyiydi. Bebek ejderha işime yaradı. Üç bebek ejderham oldu. Yine bir mezarlık. Bir şövalye. Allah. Zehir döndüreceğiz. Uf, zehir iyi. Zehir hayatımızı kurtardı. Ölecektim yoksa. Güzel. Güzel. Of, müthiş oyun. Oy, çok iyi oyundu. İyi oyundu. İyi savunma, iyi atak diyelim biz buna. dokuz dakika olmuş. iki üç video çekeceğim bugün. otuz güzel.
Üç yıldız güzel. Şövalyemize şey çıktı. Hadi bakalım şövalye. Bin olduk. Şövalyeyle de üç bin zaten çok. Deste güzel. Oynanması zevkli bir deste bence. Yok abinin destesi. Eski destesi. Ben çok seviyorum böyle desteleri, savunma güçlü falan. O yüzden hadi bir maç daha girelim. Hadi bakalım. <coughs> Şimdi barbar fıçısını atalım böyle. Oo, anti. Biz buna savunma yapabilecek miyiz? Pek emin değilim. Havayı vuran çok kartım yok. Mezar taşı. Ya üzüldüm, anti geldi ya. Ya kasırga. İyi kasırga harbiden. Tamam, şu an okey. İyiyiz böyle. Ayda yıldırım da mı var sende? Nasıl bir deste ya? Çok hasar yedik. Çok saçma. Ben tazıyı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Evet. Adam da bir atakta bizi bitirdi. Biz de mezarlık atalım o zaman. Mezar taşına zehir. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi mezarlık vur. Vur biraz diyeceğim de adam da her şey atıyor be. Her şeyi var adamın. Gıcık oldum ya. <coughs> Altı attı yine. Ben maçı salacağım arkadaşlar.